Küsmüştünüz.
Ben küsüyorum Öykü Hanım.
Kaç kere küstünüz ya bugün, sayamadım yani.
Ben küsüyorum kendi kendime.
Bu küsüyor Öykü Hanım.
Kendi kendine küstün. Haberi var ama değil mi?
Evet yani haberi var.
Ha.
Küsmeye çalışıyorum. Komik bir şeyler söylüyor. Beni havaya kaldırıyor. Bir şeyler yapıyor. Küs- Yanımdan da gitmiyor.
Ay tam senin ilacın.
Alınmıyor da yani böyle.
Süper.
Peşimde dolaşıyor hep. O yüzden küsemiyorum.
Süper.
Evet.
Kendi kendine küsüyor Öykü Hanım.
Güzel ama ya, takmaman o kadar keyifli ki.
Hayır.
Çünkü biz yani Rümeysa'nın günlerce süren suratlarını çektiğimiz için vakti zamanında.
Yok ben biliyorum abi ciddi.
Evet.
Şimdi gerçekten keyif alarak <coughs> bir ilişkide olduğunu görebiliyoruz yani.
Evet işte benim istediğim de bu. Ben böyle yapayım ama peşimden gelinsin yani, evet.
Evet. Anladık seni.
Ben onu sonuçta kısa sürüyor yani.
Gerçekten anladık.
Bir bana gülse komik bir şey yapsa zaten unutuyorum. Onu uzatmıyorum.
Ay küsüp kalkıyor, çekil gideceğim falan yapıyor. Baktım arada enine durmuş orada Bodrum sokağında, yoldan geçirmiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet çok komik.
Sonra hadi küs küsebilirsen.
<laughs> Evet küsemiyorum işte. O yüzden hoşuma gidiyor.
Çok da eğleniyoruz yani.
Evet.
Bayağı.
Çok tatlı çiftlerimizden biri oldunuz. Ben çok seviniyorum sizin adınıza.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Öykü Hanım.
İnşallah devamlı da olur.
Ben de, ben de seviniyorum. Yani e, döndüğümde işte eski ilişkim bittikten sonra böyle bir şey burada yaşayabileceğimi düşünmüyordum. Zaten söyledim hani evden birini istemeye falan.
Dışarıdan haber var mı hiç? Yani yok değil mi?
Yok Öykü Hanım.
İletişim sıfır.
Yok hayır. Hiç olmadı yani o en son gün burada anlattığım şeyden sonra olmadı.
Tamam.
Böyle bir şey yaşayacağımı düşünmüyordum burada. Gerçekten o yüzden çok, evet, çok mutluyum.
Vallahi ben de ihtimal vermiyordum.
Yani çünkü herkesle de anlaşabilen
Sus, vur bir tarafa, nazar değmesin. <laughs>
kaşıyım ben. <laughs> Herkesle anlaşabilen biri de değilim böyle. O benim dilimden anladı. Öyle o yüzden anlaşıyoruz. Çok güzel. İyi ki gelmişsin Almanya
Birbirinize iyi geldiniz.
İyi ki tanışmışız aynen.
vardan buraya.
Çok da güzel görünüyorsunuz. Peki, e,
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
yine programda sorulan bir soru Ferhat ve Gizem'le ilgili. Buse yine bir yorum yaptı. Maşallah yine yorumlarıyla aramızdaydı. Katkılarından ötürü teşekkür ediyoruz. <laughs> Konu başlıkları <laughs> olarak
Mert olmayınca sıkıntı.
Konu başlığı ne?
Buse'den alıyoruz konu başlıklarını. Mert olmayınca evet.
Evet.
<laughs> Şöyle dışarıdan gelen haberler, bir takım haberler var Ferhat ve Gizem'le ilgili.
Evet.
E, bu Gizem'in ilişkiyle ilgili işte etkilenir mi, olumsuz etkilenir mi, ilişkiyi bozar mı gibi.
E, haberler.
Bu ne haberler, bak haberi bile yok.
Bir de bilmiyor ki.
Ha, o aynı mevzular mı Öykü Hanım?
Kız benim bile önüme düştüyse senin ayrı ayrı
Ha.
Onlar mı? Ben onları konuştum zaten.
düşmüştür.
Tekrar söyleyeyim. Geçmiş beni asla ilgilendirmiyor. Netim.
Biz de burada şunu söyledik. Dedik ki eğer e, Ferhat dışarıda çapkın tavırlar sergilerse, evet Gizem o geçmişteki o olayı da bir değerlendirir.
İleride mi? Hmm, içinde varsa çapkınlık bunu zaten tutamaz.
Saçma, herkesin haberi oluyor ya, onun da haberi var.
Hmm.
Yani bunu yaparsa da beni kaybeder. Bu kadar da netim.
Ama Yeliz de diyor ki zaten böyleydin de der mi mesela hani tar- tartışırken?
E, et, yok demem. Çünkü şöyle bir şey. E, sonuçta herkesin bir geçmişi var. Ben şimdi geçmişini önüne sürersem ona da hak doğuyor. O da benim geçmişimi öne sürer. Benim de eski sevgilim oldu, benim de olaylarım oldu. O yüzden geçmişle ilgili asla yorum yapmıyorum. Ben nasıl etkileniyorum? Bir kadın olarak tabii ki de eş adayımın farklı şeylerini görmek istemem.
Anılmasını istemezsin. Hı hı.
İçtenlik yani. Keşke olmasaydı.
Yani gerçekten bunu görmek istemezdim. Ama olmuş, beni tanımıyordu. Beni o zamanlar tanısaydı böyle bir şey asla yapmazdı, katılmazdı. Bu kadar da eminim. O yüzden ben beyimden <laughs> eminim. Geçmişte, evet, geçmişi de geçmiş.
Razıyım diyorsun.
Sonuçta tanımıyordum. Yapacak bir şey yok yani. Yani bana demez mi? Sen olsaydın yapmazdın diyebilir yani o da sonuçta.
Yok, biz zaten şu an için söylemedik onu.
Hı.
Zaten o konu geçti ya, çünkü sen dedin zaten geçmişi beni ilgilendirmiyor falan, hani yorumunu yapmıştın zaten burada.
İlerisi için mi? Tamam. Hı hı.
Hani ola ki e, ilişkinin sırasında veya bir kısa süre bittikten kısa süre sonra böyle bir durumla karşılaştın. O zaman diyoruz ki bu, bunlarla beraber önüne sürersin.
Evet. Bun...
Hani aslında o zaman anlamalıymışım. Ama işte anlama, an, hani hepimiz yaparız bunu bu arada da hani o zaman sürer diyoruz.
Ha, okey. Ee, evet, bunu öne sürmem ama içten düşünürüm. Derim ki acaba taksaydım o zaman bu konuları hani daha mı iyi olurdu gibi bir düşünce bir kadın olarak evet içimden geçer.
Ha, tabii. Heh, aynen sorgularsın yani. Aynen.
Yani ama geçer sadece, dile getirmem.
Ve böyle bir kız arkadaşım olduğuna çok mutluyum. Böyle boş boş, boş boş, abuk subuk, gereksiz dışarıdan gelen laflar benim için.
Kafa rahat değil mi? Oh mis. Tip.
Yani buna ciddi almadığı için, geri, geri zamana takmadığı için çok mutluyum.
Hmm. Şanslısın evet.
Yani ne kadar birbirimizi kırsak, daha doğrusu ben kırıyorum da, kızsam da, sövsem de her gün pişmanım, her gün de aklına kapanacak bir durumdayım.
Bunu bilmen de güzel.
O yüzden bu aşkım hayatımda olduğu için çok memnunum. Yani çok aşırı derecede mutluyum. Yani
Evet, bu konuya da değindik
Bugün Ferhat'ın
dışarıdan böyle
zaten.
yükseldiği
boş boş, dışarıdan
<laughs>
günlerden biri.
böyle boş boş laflar geliyor falan filan, ıvır zıvır, yok çapkınmış falan, çapkın zaten değilim asla. Biz bu konuştuk bu konularda falan filan ve dışarıdan böyle boş boş muhabbetlere takmayacağına çok eminim. Ve elimden geleni yapacağım böyle ileride zamanda.
Geçmişle ilgili ileri, ileri konularda olursa takarım.
Ya olmayacak, olmayacak. Sen takma dışarıdan gelen laflara, yok gelmez asla.
Alasını takarım yani. Hani
Sen dışarıdan gelen boş boş laflara takma aşkım.
geçmiş için takmam.
Aynen.
Ama benimle birlikte olduğun günden itibaren, saatten itibaren beni ilgilendirir.
Asla. Asla. Beni FaceTime'dan arıyorsun zaten dışarı çıkınca. Ben seni arıyorum. Yazıyoruz birbirimize. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan.
Ama seninle ilgili genel kanı tabii ki değil mi? Ee, aşırı tripli olduğu.
Bir tık şapkın mı?
Yani ilişkide
Onu da böyle hafiften böyle törpülüyoruz böyle. Hafiften böyle.
ilişkide Gizem'in daha e, eril
Yani ben her gün konuşmaya seansı veriyorum.
Hı.
olduğunu. Hani dişil dişil hep dişil dişil derdi ya.
Dişilden erile geçtiğini düşünüyorlar.
Evet, zaten bunu kabul ettim yani.
Hmm.
Dişil enerjim yerle bir oldu bu ilişkide. Ama e, geri onu...
Çok fena. Nasıl bir fedakarlık yapıyor bu kadın senin için?
Evet ki bu benim için çok büyük bir şey yani. Bilmiyorum farkında mısın ama bunu geri kazanıyorum.
Tabii ki farkındayım aşkım.
Geri kazanmak zorundayım çünkü ben böyle bir kadınım. Ben böyle mutluyum. Ben cilveyle mutluyum. Ben bu enerjiyle mutluyum. Kaybettiğimi geri alıyorum. Bir daha da trip istemiyorum. Alınganlık istemiyorum. Çok da net konuştum. Dün de konuştum.
Bu ilişkide bir trip yapılacaksa ben yaparım.
Bakabilirsin aşkım, her yere, hiç önemli değil.
Evet, ilişkide iki tane prenses olmaz.
Bir tane prenses yeter Öykü Hanım.
Bir tane prenses olur. Bir ilişkiye bir prenses olur.
Bir tane prenses yeter.
Bir ilişkide bir prens bir prenses.
Sen yap triplerini aşkım.
Bizim ilişkimiz birazcık iki prenses gibi oldu ama artık değil.
Sıkıntı yok. Aynen.
Evet, inanıyorum, inanmak zorundayım Öykü Hanım.
Evet.
<laughs> Değişecek.
Tam destek, hep destek.
Çaresizim diyorsun.
Değişecek, yapacak bir şey yok.
Hadi inşallah.